Bu akşam başta bu konu olmak üzere kamuoyunun günlerdir merak ettiği bütün konuları size bütün açıklığıyla soracağız. İlk soruyu ben sorayım müsaadenizle. <clears throat> Neler oluyor?
Biz bugün bu yayında size deyim yerindeyse aklımıza gelen her şeyi sormak istiyoruz. Her şeyi sorarak yapmak istiyoruz. Biz size her şeyi soracağız. Onu soracak mısınız? Bunu soracak mısınız? <laughs> Öyle yapacak mısınız?
Sorabilir misiniz?
Sorabilir misiniz?
Hadi bakalım soracak mısınız?
Soracak mısın? Hadi bakalım.
Çıkışta gözaltına alınacak.
Çok yanlış olacağını düşünüyorum dedim ve haklısınız dedi.
Bir yere getireceksiniz bu hikayeyi.
Getireceğim.
Onun için dinliyoruz.
Sonra bunun bir ötesi daha var.